Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber <coughs> Ark oynuyoruz. Ne bir saat mi lan? Ne oldu? Oyun attı. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar bugün şuna karar verdim. Böyle yok, açıklamaya linkini koymayacağım. Direktman nasıl girildiğini göstereceğim. Arkadaşlar şimdi Ark oynaya tıklıyoruz. Ve aşağı taraftan, hatta diğer önceki videolardan da görmüşsünüzdür. Sağ alt tarafta resmi olmayan sunucular var. Ona tıklıyorsunuz. Bir dakika. Heh. Bakın. Arkadaşlar bakın. Şu sağ tarafta kiralık sunucu için açık A P P yazıyor. Mesela bu olmaz. Bu şu çok oyunculu oyunda yok. Yani bunu bundan anlayabilirsiniz. Bakın. Yok. O yüzden resmi olmayan sunucular deyip buradan açıyoruz. Sonra buraya şimdi şu sağ alt tarafında arama filtresi var. Görüyorsunuz. Buraya buy yazıyorsunuz. Buy. Ana server kapalıymış lan. Yok mu, bulamaz mıyım şimdi? <coughs> Neyse. Neyse <laughs> server geri açsın. <laughs> Ben o zaman kaydı tekrar şey yaparım. <laughs> Kamerayı açacağım ya. Kamerayı açacağım. Ya <laughs> abi böyle bir şey olabilir mi ya? Lan yanlışlıkla kamerayı değiştirdim. Neyse o zaman videoyu durdurayım da bak açılınca başlatayım. Kamerayı kapat. Heh. Evet arkadaşlar, merhaba. <clears throat> Ne giriyoruz? Ha durun. Arkadaşlar Ark oyunu aslında ben videonun önceki kısmında söylemiştim. Direktmen şöyle direkt hemen gireyim. Heh, resmi olmayan sunucular.
Arkadaşlar sağ alt köşede filtre var. Görüyor musunuz mu? Bir kutu var. Oyun türü var. Zorluk, bölge var. Arkadaşlar bunları en başta geldiğinizde yani bu yani bunları hiç ellemeyin. Oyun türü tümü, zorluk tümü, bölge Avrupa. Bunların üçü de varsa hiç ellemeyin bile. Hı. Şimdi geldik şeye. Şimdi bu arama filtresine bay yazıyoruz. Ve önümüze iki tane sunucu çıkıyor. Bakın. Ark P V E Bayraksız. P V E benim bu gigam olduğu yer. Gigamızın olduğu yer. Giga, T-Rex filan. P V P yeni açılan bir server. P V P'ye girelim. Böyle girdiğimizde şey diyor ve katıl diyorsunuz. Ben P V E'de o kadar geliştim. P V P'de çok gelişmedim. Te- arkadaşlar buldum. P V E'deki arkadaş burada da oynuyor. Klan kurdum. Sahibi benim. Bir tane yönetici var. Bir de benim. Bir de diğer arkadaş. Hı. Şimdi gidiyor. Arkadaşlar isterseniz siz bu P V P'ye gelin. İstediğinizi yapın. Ve burada adamlara merhaba diye sağ diyorlar. Anlamadım onu. <laughs> Olayı sağ. Ve ölmemişim. Arkadaşlar bunda da ismim Demo. Bu heykelin ismini bilmiyorum. Biliyorum. Dur. Bir dakika lan. Ay abi göstermeyeceğim. Okumayın. Broto'ya dalayım. <laughs> Arkadaşlar P V E'de P V E'de böyle birbirinize vuramıyorsunuz. Böyle yapıları falan yıkamıyorsunuz. Ama P V P'de vurabilecek, zarar verebilecek ne varsa hepsini yapabiliyoruz. <gasps> Ama boş ver. Boş ver. Sol altta da görebileceğiniz gibi. Kendime şöyle biraz Kara Şimşek yeni üyeler arıyor. Yeni üye alayım ben. Ya abi bir git kompi ya. Seninle uğraşmayacağım. Gel seninle Karbon Emsi ilgilensin. Karbon Emsi abi şunu alsana. Vallahi bilemedim şimdi P V E'ye mi giysem. Benim odun şeyler yapmam lazım değil mi? Odun şeyler açık bende diye biliyorum. Sadece duvar ve temel. E cidden mi ya? Ne geldi? Ne yumurtası lan şu? Her türlü arayacağım. Para sor. Ver abi. He. Gel lan para sor hadi dal. Bir vurunca kaçan korkak dinozor yumurtasını alınca kaç kaçıyor mu? Saldırıyor mu? Aha da parasor. Parasor abi. Parasor abi. Kadın evet. Bu senin yumurtan mı? Ye. Bak aldım. Hadi yallah. Acaba şöyle drop'a mı gitsem? Bu ne? Karboneymiş. Herhalde şunundu. Evet, döndü bana. Kardeş yerim ben bu yumurtayı. Hadi eyvallah. Lan koş. Kaç.
Bir de serverda sıkıntı şu. Tek kişide bütün hayvanlar düşük level. Serverda hepsi nor, hepsi yüksek level. Arkadaş ya ben ya ben şey olacağım birin ya ben birini, aha bak diken vuruyor. Halil. Ya ben birinin klanına gireceğim ya ya biri benimkine. Ve P V E'ye giriyorum arkadaş. Kimse var mı? Yok. Arktan çık. Ana menüye dön. Şimdi de P V E'ye geçeceğiz. Arkadaşlar. Bakalım P V E'de beni neler bekliyor. Heh. Ark oyunu, resmi olmayan sunucular. Arama filtresine bay yazmıyorum. Çünkü buradan direktman önüme çıkıyor bakın. Bay rakipsiz P V, P V P, P V E diye çıkıyor. Ben de o, ben de artık buradan bulup yazıyorum ama sizde çıkmıyorsa siz bay yazın o arama filtresine ve girin derim. Umarım ben bu video yüzünden banlanmam. <laughs> Yani kendi o YouTube'da Bay Rakipsiz. O kanalı seviyorum yani. Açıklamaya koyarım. Belki. Bilmiyorum koyma, koyar mıyım koymaz mıyım. Oradan siz de izlersiniz videoları. Severseniz, iz, iyi ise beğenirseniz, izlersiniz, beğenirsiniz, bir şeyler edersiniz. Ne? Öyle bir aile bulunuyor. İnsan.
Ya Rex eğilimi satacağım. Tek Rex de eğer var. O da Terizilla. Vallahi şu kan davasından iyice bıktım ya. Ben şimdi ölürüm. O ne lan? Metal hazır mı? Abi o yalan bence ya. Abi nasıl lan? Dur şu yumurtayı alıp gömeyim de. Neyse. Hemen öldüm. Ben şimdi video izlemek zorunda kalırım. O yüzden durduruyorum. Evet, videoyu izledik geldik. İlla da video izletiyorlar. Bazen de normal. Ay bari almayacakmış. Geraldo'nun Geraldo'na. Arkadaşlar bu arada şef istasyonunu da fark etmişsinizdir. Ama şu an hiçbir şey alamıyorum çünkü karşılama sıfır. Şu Rex'i Rex'in yamını yemeyeyim. Abi nasıl ya? Nasıl? Yoksa? Aa, cidden mi lan? Yaptı mı lan bunu? Oğlum video, video ile beraber yapalım demiştim ben bunu. Yapmış gitmiş. Süremiyoruz ki. İsmini <laughs> değiştirebiliyor muyum? Hayır. Lan oğlum bu. Bu iyice her şeyi maviye boyamaya başladı ha. Güzel de rengi var yani. Şunun içinden biraz mavi boya vardır herhalde. Varmış. Eti de var. Abi senden altı tane boya alıyorum yani ben. Kusuruma bakma. Ben de boyayacağım artık bir şeyleri.
Şuradan benim adama beni admin yapsın diye şey ya, tabela yazmıştım bir de. <laughs> Mehmet abi beni admin yapsana, ben Memo. Şey ne yapılıyor? Hiçbir şey. Karnalar kafayı çıkarmış. Var ya şu sis. Onu büyütmek için. O aslında yumurtadan çıktı. Onu da büyütmek için bayağı uğraştık. Bari işveren yapaydı yani. Homurtu olarak kaldım. Birilerini işe alayım yani. İş vereyim. Bu arada bu evi ben yaptım he. Ama bizim Mehmet abiye veririm. Gel lan. Sana bineceğim. Buna bindim. Düştüm. Yeah. Ha bu arada bu burada rainbow filan argenler oluyor ha. Haberiniz olsun. Böyle renkli oluyorlar. Rex. Gigası bile var yani. Ama yılbaşına özeldi bu mod herhalde. Ondan dolayı artık yok. İyi bakayım. Bizim adam burada mıymış? Ha? on x balım. <laughs> Bak bak çakala bak. Onların hepsini ben yaptım vallahi. Neyse ben çıkayım. Siz de sıkılmayın. Ben videoyu bitireyim arkadaşlar. Şöyle çık. Şöyle öncelikle bir havaya ateş etmek isterim yani. Hiç kullanamadım şu silahı ya. Öldüm bir de. Benim kuşu da ben kaybettim arkadaşlar. Yerini biliyorum. Ama öldü mü ölmedi mi bilmiyorum. Nasıl şey yaptı bilmiyorum. Yani öldüyse de boşuna gitmek istemiyorum yani. Aha da oyundan attı. Neyse arkadaşlar. Ben o zaman hatta burada videoyu bitireyim. Şöyle kamerayı açayım.
Açıldı mı? Heh. Şöyle biraz aydınlık olsun. Heh. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ha bu arada niye videoları izlemiyorsunuz ya? iki üç kişi izliyor vallahi. <laughs> Ya eskiden on iki, on iki falan da izliyorlardı. O da benim rekorumdu. Hıy. Abonelerden hiç haber yok. İzlemiyorlar. Yani yok gitmiş Mehmet beni benim videoları izliyor. Ben de onun. Abi birbirimizin <laughs> videoları izlemek neyimize. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Koronavirüse de yakalanmayın. <laughs> Elinizi bol bol yıkayın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kamera dondu. Eyvallah. Hadi görüşürüz.